Merhaba arkadaşlar. Outlast iki biliyorsunuz yirmi beşi itibariyle çıkıyor, yirmi beş Nisan'da. Gerçi siz bu videoyu daha sonra izliyor da olabilirsiniz ama e, yani bundan üç gün sonra çıkıyor. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. E, oyun benim elime beş gün kadar önce geçti. E, oyunun P R'ından geldi bana ve o zamandan beri e, bir buçuk iki saat oynama fırsatı buldum. E, biliyorsunuz Outlast bir e, serisini ben severek yapmıştım. Bundan herhalde iki üç sene önceydi ve e, sizin de çok istediğiniz bir seri Outlast iki. Ancak şöyle bir durum var. Oyunun içerdiği e, materyal, ya şöyle diyeyim aslında, e, benim oyunculuk hayatım boyunca bana fiziksel olarak e, rahatsızlık verdiğini hissettiğim, düşündüğüm, rahatsızlık duyup da kapattığım az sayıda oyun olmuştur. Yani görev icabı sonuna kadar oynamam gerekti ama ben de inanılmaz bir klostrofobi e, ve rahatsızlık, yani fiziksel rahatsızlık, neredeyse migren başlangıcı gibi bir sıkıntı e, yaratan birkaç oyun olmuştu. Bunlardan hatırladığım birincisi e, Condemned iki. Condemned ikiden inanılmaz rahatsızlık duymuştum. Oyun çok güzel bir oyundu biliyorsunuz. Ama rahatsız ediyordu beni. Fiziksel olarak rahatsız ediyordu. Hastalanmış gibi e, hissediyordum kendimi oynarken. İkincisi BioShock bir, birinci BioShock. Uzun süre oynayamıyordum. O kapalılık hissiyatı e, sanki üstüne üstüne geliyor gibi hissettiriyordu. Yani bir seferde bir saat falan oynayarak bitirmiştim e, onu da ve Level'a yazdığım son incelemeydi. Ee, üçüncüsü pek olmadı. Belki bir Neverwinter Nights bir olabilir. Orada da kamera çok alçaktı. Sanki kameranın hemen üstünde böyle otuz santim üstünde görünmez bir duvar varmış gibi bir kapalılık hissiyatı veriyordu. Neverwinter Nights'ı bitirememiştim bu hissiyat yüzünden. Outlast iki de bana farklı bir açıdan rahatsızlık verdi. Ee, oyunun içerdiği e, materyal. Yani ilk Outlast biliyorsunuz aşırı derecede e, cinsellik, şiddet iç, e, içeren bir oyundu. Bazı yerlerini hatta kırpmak zorunda kalmıştım Oyungezer'de videosunu hazırlarken. Outlast ikide e, henüz aşırı cinsellikle ilgili bir şey görmedim oyunun ilk bir buçuk saatinde. Beni esas rahatsız eden e, çocuklara yapılan şeyler oldu oyunda. Yani e, oyun tabii oynayacak olanlar için spoiler vermeyeyim ama artı on sekizin de bir tık ötesinde e, bir oyun e, gidişatı izliyor ki oyunun ilk bir saatinde bunu gösteriyorsa hikayenin daha da böyle yoğunlaştığı, katranlaştığı kısımlarda neler gösterilir e, onu tahayyül edemiyorum.
O yüzden artık yani ben de bir aile babası olduktan sonra bu tür materyallere, bu tür oyun içeriklerine, bu tür e, filmlere vesaireye karşı bir hassasiyet oluştu. E, ha görevim olsaydı eğer incelemesini yapardım ve yine bu endişelerimden bahsederdim. Ama Outlast ikiyi e, seri yapacağımı zannetmiyorum. En azından neden bahsettiğimi anlayabilmeniz için yirmi dördü akşamı iki bölüm birden yayınlayacağım. E, biliyorum bu sizin için üzücü, hayal kırıklığına uğrayacaksınız ama ben hakikaten e, bununla ilgili, yani o oyunun içerdiği materyalle ilgili bir seri yapmak beni e, rahatsız e, edecekti bir e, aile babası olarak. E, bir sürü insan yapacaktır zaten serisini. E, onlardan izlersiniz. Ha, e, tabii ki bu konuda bana tepki gösterecek olanlarınız olabilir. Uzun süredir benim Outlast iki serisi yapmamı bekleyen e, arkadaşlar var aranızda, biliyorum. E, ancak hani ben kendim bu kararı verirken e, teknik olarak da bilgisayarım bunun e, kararını vermiş oldu. Sizin de göreceğiniz gibi o iki bölümde e, oyunun video kayıtlarında müthiş takılmalar oluyor dönem dönem. Yani oyunu oynarken o takılmalar yok. Büyük ölçüde yok. Ee, ama video kaydına baktığımda dönüp inanılmaz takılmalar olduğunu gördüm. Bu şekilde bütün bir oyunu serileştirmek mümkün değil. O da ilgi çekici. Resident Evil'da en ufak bir takılma, en ufak bir böyle hıçkırık olmamışken Outlast iki gibi bir oyunda ki grafik kalitesi olarak çok çok daha düşük Resident Evil'a göre, e, bu tür takılmalar olması ilgi çekici, e, rahatsız edici. Ha nedir? Oyunu ben başından sonuna kadar oynayacağım. Ama e, bunun üstüne eğlenceli bir şekilde, keyifli bir şekilde seri yapmam hakikaten mümkün değil oyunun içerdiği materyal üstüne. Bunu da hani şimdiden söylemiş olayım size. Bir oyun hakkında fikriniz olması için ilk iki bölümle ilgili yaptığım çekimi, e, şey, o oyunun ilk bir saatiyle ilgili yaptığım çekimi belki tek bölüm belki iki bölüm olarak salı akşamı saat onda yayınlayacağım. O zaman hani siz de bana biraz hak verirsiniz diye düşünüyorum. Zaten benim de haleti ruhiyem o e, videolarda e, belli olacaktır. E, beni anlayışla karşılayacağınızı umuyorum arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.